Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları T Y T Soru Bankamızın T Y T kampına hoş geldiniz. Bu videoda elli iki nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Hocam durmam bile hata. Haydi. Eşitliği veriliyormuş. Tamam. Diyor x ve a değerleri için a kare çarpı x üzeri eksi bir ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Demek bizim a ile x'i bulmamız lazım. Hadi üstler eşit mi? Eşit hocam. O zaman şu içindeki ifadeler de birbirine eşittir. Tek ise direkt eşittir. Eğer üstler çift olsaydı hem artılısına hem eksilisine mutlak değer gibi düşüneceksiniz, haberiniz olsun. E hocam üstler tek zaten. E tamam, tek sonuç, altlar birbirine eşittir. Yani iki x artı dört eşittir dört x eksi altıya. Tamam. iki x'i bu tarafa atalım. iki x. Şu eksi altıyı sol tarafa atalım. Yani evet, sol tarafa atalım. on. X'i kaç bulduk arkadaşlar? X'i beş bulduk. X'i buldum. Şimdi geldik A'yı bulmaya. Arkadaşlar A zaten belli. A ikidir. <laughs> A iki belli zaten. A ya birdir ya ikidir. A'ya iki yazdım. Bakın izleyin. Eğer A iki olursa iki üzeri dört artı ikinin karesi. Gerçekten de yirmi mi? Evet hocam yirmi. E demek ki A ikidir. E X de beşti. Soru benden ne istiyordu? A kare çarpı x üzeri eksi biri istiyordu. A kare dediği A iki idi, yani dört. X üzeri eksi bir, o da bir bölü beş. dörtten bir bölü beşin çarpımı dört bölü beş değil mi arkadaşlar? Evet hocam. Tamam. E, iki ile genişletelim. iki ile genişlettiğiniz zaman bu sekiz bölü on olmaz mı? E sekiz bölü onun ben sıfır virgül sekiz olduğunu biliyor muyum? Evet hocam. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam. X değeri kaçtır diyor. Bulalım. Üst tarafı iki üzeri on dört parantezini alalım mı? iki üzeri on dört parantez, iki üzeri on dört diyorum ya. iki bin on dört parantezinde. <laughs> on dört nereden çıktı? iki bin on dört. iki üzeri iki bin on dört parantezinde. Heh, burada ne kalır? bir. Burada ne kalır? iki üzeri bir. Şurada ne kalır? iki üzeri iki. Bölü. Paydayı da iki üzeri on yedi parantezine alalım mı? Yani iki bin on yedi parantezinde. Ben niye e, <laughs> on yedi diyorum ki? iki bin on yedi. iki bin on yedi parantezinde ne kalır? bir. Ne kalır? iki. Ne kalır? ikinin karesi.
Heh. Bunlar birbirini ne yaptı arkadaşlar? Bunlar birbirine fışt fışt götürdü. iki üzeri on dört, iki üzeri yani iki üzeri iki bin on dört bölü iki üzeri iki bin on yedi. Arkadaşlar iki bin on dörde iki bin on dört yani iki bin on dört çıkartıp yani şöyle bir şey. <laughs> Yani daha doğrusu üstler çıkartılır ya. <laughs> Öyle diyelim. Şu iki, iki üzeri iki bin on dördü düzgün yani aynı şekilde yazalım. Ay yazdım. Şu iki üzeri iki bin on yedi yerine iki üzeri iki bin on dört çarpı iki üzeri üç diye yazabilir misiniz? Evet hocam. Fışt, fışt. Bunlar birbirini ne yaptı? Götürdü. Bu bir bölü iki üzeri üç yani sekiz. Cevap bir bölü sekiz. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Şimdi yüz üzeri x'i mi istiyorsun? Şimdi ben bunu bir fışt fışt yapsam bir sorun olur mu? Yani iki üzeri x eksi iki, iki üzeri x bölü iki üzeri iki yazabilir miyim? Eşittir m'e. İçler dışlar çarpımı yapalım. iki üzeri x'im neye eşit olur arkadaşlar? Şurası dörttür. İçler dışlar çarpımından dört m oldu mu? Evet hocam. iki üzeri x'i buldum. Şimdi geldik buraya. Fışt fışt yapalım mı? Hocam yapalım. Şimdi beş üzeri x yazalım. beş üzeri x çarpı yirmi beş eşittir n'e. Her tarafı yirmi beşe bölelim. beş üzeri x'im neye eşit olur? M bölü yirmi beşe. Tamam. Maksat iki üzeri x'i bulayım dedim. Dur. Kalemimin rengini değiştireyim. iki üzeri x'i dört m buldum. beş üzeri x'te m bölü yirmi beş buldum. Şimdi adam benden yüz üzeri x'i mi istiyor? Arkadaşım yüz demek yirmi beş çarpı dört demek değil mi? Şu üzeri x'i de a, x'e x diye ayırabilir miyim? Evet hocam. Bu yirmi beş üzeri x demek beş üzeri x'in karesi demek değil midir? Şu dört üzeri x de iki üzeri x'in karesi demek değil midir? beş üzeri x. Nerede bu beş üzeri x? dört m değil miydi? Yani dört m'in karesi. Şu iki üzeri x'im de bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. <laughs> daha, daha, daha doğrusu iki üzeri x'im dört m'de. Şöyle diyelim. A şu dört m'de. Şu beş üzeri x de m bölü yirmi beş'te. M bölü yirmi beşin karesi. Sonuçta x de kare olduğu için sorun değil. Ah. Soru bitti. Hadi kareyi dağıtalım. Şu kareyi dağıtalım. Yani on altı m kare n kare bölü altı yüz yirmi beş. on altı m kare n kare bölü altı yüz yirmi beş. Var mı şıklarda arkadaşlar? Tabii ki var. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Var mı bir sorun arkadaşlar? Bu kadar.
Şimdi çarpma yapılmış, çarpma yapılmış, en son bu bulunmuş. Şimdi ben sana sorumu soruyorum. Şu on altı üzeri iki demek iki üzeri sekiz mi demektir? Evet. Ah, bunu bir silelim. Şu dört üzeri on demek iki üzeri yirmi mi demektir? Evet. Şimdi iki üzeri sekizi adam A ile çarpmış, x'i mi bulmuş? Daha doğrusu e, x'e A ile çarpmış, iki üzeri altı mı bulmuş? Evet. Şu iki üzeri sekizi adam A ile çarpmış. Evet, bakın A ile çarpmış. iki üzeri altıyı bulmuş. Arkadaşlar bu A neye eşittir? iki üzeri eksi ikiye eşittir. iki üzeri eksi iki ile iki üzeri yirminin de çarpımı B demek değil mi? B iki üzeri eksi iki ile iki üzeri yirminin çarpımıdır. O zaman bunları çarpınca ne olur arkadaşlar? iki üzeri on sekiz olur. Demek burası da iki üzeri on sekiz midir? iki üzeri on sekizden iki üzeri altının çarpımı da sekiz üzeri m'e mi eşitmiş? Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Yani iki üzeri altı çarpı iki üzeri on sekiz eşittir sekiz üzeri m. sekiz üzeri m demek iki üzeri üç m demek değil mi? Evet. Ee, üstler toplanır. iki üzeri yirmi dört eşittir iki üzeri üç m'den. Altlar eşit mi? Eşit hocam. O zaman üstler de eşittir. E, üç m yirmi dört ise sizce m neye eşittir? Hocam m sekize eşittir. Soru bitmiştir. Var mı şıklarda sekiz? Hocam tabii ki var. Cevap Bursa. Bu kadar. Haydi. Şimdi X ve Y'yi bulacaksınız. Şimdi arkadaşlar kolay bu. Şu otuz iki demek iki üzeri beş demek değil mi? Evet. E bu da beş, bu da beş. E üstler eşitse altlar da eşittir. Yani bir artı üç üzeri eksi bir artı x üzeri eksi bir eşittir ikiye. Bitti. E burayı bulalım. Şu x'in toplamı arkadaşlar bir artı bir bölü üç, dört bölü üç demek değil midir? dört bölü üçü karşıya atalım. Bu x üzeri eksi bir de bir bölü x'tir zaten. Eşittir. dört bölü üçü karşıya attım. iki eksi dört bölü üç. Ee, üç kere iki altı. dört çıktı. iki bölü üç mü kalır? bir bölü x'im eğer iki bölü üç ise x neye eşittir? üç bölü ikiye.
X'i buldum. Şimdi y'yi de bulalım. Oğlum buradaki y zaten birdir. bir, bir. Y'ye bir dersem dört, dört, dört kere altı yirmi dört. yirmi dördü dokuzdan çarpınca iki yüz on altı olduğunu görürsünüz. Bitti. Y birdir yani. Y'yi de bir buldum. Şimdi soru benden ne istiyor? X artı y toplamının. Tamam. Yani üç bölü iki artı bir. Ne oldu arkadaşlar? beş bölü iki mi oldu? E beş bölü iki demek iki buçuk demek değil midir? Tamam. Diyor ki virgülden sonraki rakam nedir diyor. Virgülden sonraki rakam nedir arkadaşlar? beştir tabii ki. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Evet arkadaşlar. Bir kültür bakteri sayısı her bir saat süre sonunda iki katına çıkmaktaymış. Tamam. Başlangıçta x'miş. Bir saat sonra iki x, iki saat sonra dört x. Hep iki katına çık- çıkıyormuş. Buna göre başlangıçtan otuz iki tane bakteri bulunan. Başlangıçta otuz iki tane bakterimiz varmış arkadaşlar. Diyor ki üç saat sonra kaç tane bakteri bulunur? E, üç tane ikiyi A, A, A çarptınız mı soru biter. Hadi kaç oldu arkadaşlar sonuç? otuz iki iki üzeri beştir. Çarpı iki üzeri üç. Çarpınca kaç olur arkadaşlar? iki üzeri sekiz. Var mı şıklarda iki üzeri sekiz? Tabii ki var. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. A'nın B türünden değeri. Şimdi gençler izleyin beni. Ben bu B'yi önce bir düzgün yazayım. B eşittir. Şu ifade bir eksi şu x üzeri eksi y demek bir bölü x üzeri y demek değil midir? Şunu sol tarafa, B'yi bu tarafa atalım. Yani bir bölü x üzeri y eşittir bir eksi B'ye. Ters çevirelim. Yani x üzeri y neye eşittir? bir bölü bir eksi B'ye. Tamam. X üzeri y'yi bulmuş olduk. E bu x üzeri y'yi ben niye buldum? Şurada yerine yazmak için işte. <laughs> A eşittir bir artı şu x üzeri y yerine A bunu yazacaksınız. bir bölü bir eksi b. Hadi payda eşleyelim. bir eksi b bir daha. Ne oldu arkadaşlar sorayım bana. iki eksi b bölü bir eksi b. İşte A'nın işte B türünden değeri. Yani iki eksi b bölü bir eksi b. Var mı şıklarda? Hocam tabii ki var. Cevap Denizli, soru bitmiştir.
X'i önce bir düzgün yazalım. Arkadaşlar iki üzeri sekizden kaç tane var? dört tane. dört çarpı iki üzeri sekiz. Yani iki üzeri iki, iki üzeri sekiz çarptı kaç oldu arkadaşlar? iki üzeri on mu oldu? Geldik buraya. Y'yi de bulalım. dört tane. dört üzeri altı. Yani dört üzeri yedi. O da iki üzeri on dört mü oldu? Evet. Diyor ki y eşittir on altı çarpı dur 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 dur. Y'miz neydi? iki üzeri on dörttü. Ben bu iki üzeri on dört yerine şunu yazabilir miyim? iki üzeri on çarpı iki üzeri dört. Arkadaşlar iki üzeri on neydi? Hatırlayın bir. X'ti. O zaman cevap ne oldu? iki üzeri dört de on altı. on altı çarpı x. O zaman birinci öncül doğru mu? Birinci öncül doğru. Şimdi geldik ikinci öncüle. X artı y. Yani şu x'ini topla diyor. Hadi toplayalım. iki üzeri on artı iki üzeri on dört. Arkadaşlar iki üzeri on parantezini alalım. Yani bir artı iki üzeri dört. E, iki üzeri dört on altı. Bir daha on yedi. Yani ne oldu sonuç? on yedi çarpı iki üzeri on. Doğru mudur? Evet, o da doğru. Üçüncü öncül y eksi x. Yani birbirinden çıkar diyor. Hadi çıkaralım. Y eksi x. Yani iki üzeri on dördü iki üzeri ondan çıkartalım. Hadi çıkartalım arkadaşlar. iki üzeri on parantezinde iki üzeri dört eksi bir. Yani on beş çarpı iki üzeri on. Ama bu ne diyor? iki üzeri dört diyor. Yalan söylüyor. <laughs> Bölümleri iki üzeri dörttür. Yani y bölü x iki üzeri dörttür. Bu yanlış tabii ki. Hangisi doğru? bir iki doğrudur. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Şimdi dokuz üzeri x'imiz zaten belli. Neye eşitmiş arkadaşlar? Hemen söyleyin. altı yüz yirmi beşe. Bu bir kenarda dursun. Şimdi yüz yirmi beş onu da yazalım. yüz yirmi beş üzeri y'de neye eşitmiş? seksen bire. Şimdi arkadaşlar izleyin beni, izleyin beni, izleyin beni. Şimdi seksen bir baktım burası dokuz, burası seksen bir. Şuranın karesini alalım mı? Yani üstteki ifadenin karesini almak istiyorum. Tabii ki buranın da karesini alacaksınız. Yani ne oldu burası? seksen bir üzeri x eşittir. Bu beş üzeri dörttür. Karesini alınca beş üzeri kaç olur arkadaşlar? sekiz olur. Tamam. Tamam, bu seksen birdi. Ah. Şimdi baktım bu da seksen bir. Bu da seksen bir. O zaman üstüne x yazalım. Üstüne x yazalım. Tamam. Şimdi seksen bir üzeri x'imiz neye eşitmiş? yüz yirmi beş üzeri x'ye.
A bu seksen bir üzeri x'e mi eşittir? E seksen bir üzeri x neye eşitti? beş üzeri sekize. <laughs> O soru bitti. Şu yüz yirmi beş demek beş üzeri üç demek değil midir? Yani üç x'ye. Eşittir beş üzeri sekize. Arkadaşlar altlar eşit mi? Altlar eşit. O zaman altlar eşitse üstler de eşittir. üç x'ye sekiz ise. Evet üç x'ye sekiz işte. Heh. Sizce x'ye neye eşittir? Hocam dalga mı geçiyorsun? sekiz bölü üç. Var mı şıklarda sekiz bölü üç? Bakalım bir var mı? Tabii ki var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar? Güzel bir soruydu. Çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. X artı y toplamı kaçtır diyor. Ben bunları bir taraf tarafa böleyim mi arkadaşlar? Evet bölelim. Niçin hocam böyle bir şey aklınıza geldi? Baktım yirmi iki üzeri x, iki üzeri x. Bölersem on bir üzeri x. Yazdım on bir üzeri x çarpı. Bu on bir üzeri ikiye. Evet arkadaşlar yüz yirmi bir üzeri y bölü on bir üzeri y. Hani üstler eşit ya. O zaman altlar yüz yirmi biri on bire böldüm. on bir üzeri y. Neye eşittir? otuz üçü üçe böldüm. on bir. Soru bitti. Çarpma işleminde altlar eşitse üstler ne yapılırdı? Hocam toplanırdı. O zaman on bir üzeri x artı y eşittir on bire. Yani üzeri bire. E, altlar eşitse eşitlik sorularında üstler de eşittir. O zaman x artı y neye eşittir? Tabii ki bire eşittir. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Bak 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 iki üzeri x bin yirmi dörtmüş. Hocam şaka mı yapıyorsunuz? X ondur. Arkadaşlar iki üzeri on bin yirmi dörttür. O zaman x ondur. Bitti. yedi üzeri y üç yüz kırk üç ise y üçtür. yedi üzeri üç üç yüz kırk üçtür. Bitti. Hadi. Soru benden bunu mu istiyor? on iki bölü x artı iki yani on iki. Artı dört bölü y artı bir yani dört. Arkadaşlar burası bir, burası bir. Toplamı ne oldu? iki oldu. Var mı şıklarda iki? Tabii ki var. Cevap Adana, soru bitmiştir. Dikdörtgende içindekine iki ekle diyor. Üçgende içindekinden bir çıkar diyor. Doğru mu arkadaşlar? Bakın bize tanım da vermiş. Geldik buraya. yirmi yedi. Dikdörtgende içindekine iki mi ekliyordunuz? Yani x artı iki. Çok da kolay oldu canım. Üçgende, bakın üçgende içindekinden bir çıkarıyordunuz. İçinde ne var? iki yüz kırk dört var. bir çıkarın. iki yüz kırk üç üzeri üç. Şu iki yüz kırk üç, üç üzeri kaçtır arkadaşlar? üç üzeri beş mi? Evet, üç üzeri beş.
üç üzeri beş üzeri üç, üç üzeri on beş mi olur? Evet. Tamam. Şu yirmi yedi de üçün küpü demek değil mi? Yani üç üzeri üç diyelim. Hatta üçten de üst tarafı çarpalım. Yani üç x artı altı. Tamam. Eşittir üç üzeri on beşe. Eşitlik sorularında altlar eşitse üstler de eşit değil midir? Yani üç x artı altı eşittir on beşten. Şu altıyı karşıya atalım arkadaşlar. üç x eşittir on beşten altı çıktı, dokuz mu kaldı? Herkesi üçe böldüm. X buradan kaç çıktı? X buradan üç çıktı. Zaten soruda bizden x'i istiyordu. Var mı şıklarda üç? Tabii ki var. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. X doğal sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar sıfır virgül beş demek beş bölü on demek değil midir? Üzerinde de üç x eksi birimiz var. Ah, üç x eksi biri de yazdım. Küçüktür. Şu altı yüz yirmi beş bölü on bin demek değil mi? bir, iki, üç, dört virgül kaydırılacak. Evet. altı yüz yirmi beş bölü on bin. on bin oldu mu? Evet. Yani beş üzeri dört, on üzeri dört. Yani beş bölü on üzeri dört. Çarpı x eksi iki. Hani üst ile üstün üstü çarpılırdı ya. Aa, tamam hocam. Şimdi bundan sonrası kolay arkadaşlar. Şimdi bunlar basit kesir mi? beş bölü on, beş bölü on basit kesir. Basit kesirlerde bunu unutmayın. Üstü küçük olan daha büyüktür. Nasıl yani? Oğlum bir bölü iki üzeri üç mü büyüktür? bir bölü iki üzeri dört mü büyüktür? Tabii ki bir bölü üç. bir bölü iki üzeri üç daha büyüktür. Oğlum bir bölü sekiz mi büyüktür? bir bölü on altı mı büyüktür? Tabii ki bir bölü sekiz daha büyüktür. Şunu demek istiyorum. Yani şu küçüktür diyor ya. Şöyle bir şey. Üstü büyük olan daha küçüktür. Yani şu şundan daha büyüktür aslında. Yani basit kesir oldukları için. Yani üç x eksi bir büyüktür. Şu dörde bana bir dağıtır mısınız? dört x eksi sekize. Soru bitti arkadaşlar. üç x'i karşıya atalım. X. Şu eksi sekizde sol tarafa atalım. yedi mi? X yediden küçükse hangi değerleri alır? Hocam doğal sayı diyordu değil mi? sıfır alır, bir alır, iki alır, üç alır. En son kaç alır? Hocam en son altı değerini alır. Ah, birden altıya kadar sayıların toplamı altı çarpı yedi bölü ikiden Sonuç arkadaşlar yirmi bir değil mi? Var mı şıklarda yirmi bir? Hocam tabii ki var. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Mantık bu, olay bu. Umarım anlatabildik. Haydi.